Kıymetli kardeşler, Müslümanların aralarındaki bağ önemlidir. İrtibat önemlidir. Bir Müslüman diğer bir Müslümanın derdiyle dertlenmesi lazım. Yaşadığı coğrafya önemli değil, ülkesi önemli değil, imanı önemlidir. Bu sebeple bugün bu yaygınlaştırılmaya çalışılıyor. Efendim bana ne Bosna'daki Müslümandan, Filistin'deki Müslümandan, Mescid-i Aksa'nın derdi Filistinlileri ilgilendirir. Kabe-i Muazzama Arapları ilgilendirir gibi bir anlayış hiçbir şekilde Müslümanda bulunmaz. Böyle Müslüman zihniyeti olur mu? Aleyhissalatu vesselam Efendimiz men lem yehtemme lil muslimine ammeten feleyse minhum. Yani Müslümanların ortak derdiyle dertlenmeyen onlardan değildir. Bu sebeple başka bir coğrafyada kan varsa, zulüm varsa o dertle bizim dertlenmemiz lazım. Onun bizim uykularımızı kesmesi lazım. Bizim tadımızı, keyfimizi kaçırması lazım. Eğer böyle olmuyorsa o zaman imanımızdaki kemali, olgunluğu sorgulamamız lazım. Bizde nasıl ki bir iman var ki başka bir Müslüman kardeşimizin derdi bizi üzmüyor, tasası bizi germiyor. Bunu sormak lazım. Ama seküler Müslümanlık modelinde böyle bir şey yok. Kendi mahallene çekileceksin, kendi derdinle dertleneceksin. Başka bir Müslüman kardeşin seni ilgilendirmeyecek. Hayır. Kur'an-ı Azimuşşan innemel mu'minune ihve. Müslümanlar, müminler ancak kardeştirler buyuruyor. Bize kardeş olmak yakışır. Kardeş, kardeşin derdiyle dertlenir. Bir hadis-i şerifte de bu son olarak şöyle ifade ediliyor. Teral mu'minine fi tevaddihim ve taatufihim ve terahumihim. Müslümanları birbirlerine acımak, birbirlerine ülfet etmek, birbirlerini düşünmek, muhabbet etmek, sevgi ve bağ konusunda kemefelil ceset, bir beden gibi göreceksin diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Nasıl ki bir bedende bir uzuv rahatsız olduğu zaman başka bir uzuv bu beni alakadar etmez diyemiyorsa, insanın bedeni topyekün bundan rahatsız oluyorsa, İslam alemindeki bir dert de bütün Müslümanları üzmelidir, bütün Müslümanları düşünceye sevk etmelidir. Cenab-ı Hak bizi, hepimizi, her bir Müslümanı bu şuurda eylesin, şuursuzluktan muhafaza buyursun.